Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu kanalı gerçekten destekliyor. Eğlence dünyasını şaşırtan şok edici bir olaylar dizisinin ardından Yağmur Yüksel, hayatının birçok kişinin çoktan geride kaldığını düşündüğü bir bölümünü geri getiren bir açıklama yaptı. Sözleri, zamanın asla silemeyeceği bir aşk hikayesi, umut eden milyonlarca insanın kalbini sarstı. Dürüstlük ve duygu dolu bir şekilde Yağmur, medyada orman yangını gibi yayılan bir itiraf paylaştı. Risk. Başka kimseyle asla evlenmem. Her şey yolunda giderse evleneceğiz. Kardeşim, nostalji ve derin duygularla dolu açıklaması sosyal medyadaki hayranların hemen dikkatini çekti. İnsanlar sessizliği, dedikoduları ve yıllarca süren ayrılığı atlatan bir aşkı ne kadar açık bir şekilde ifade ettiğine hayran kaldılar. Aylardır Yağmur hayatında zor bir dönemden geçiyordu. Ancak bu savunmasız anda sadakat, aşk ve duygusal dürüstlük itirafıyla açıldı. Belirsiz veya belirsiz değildi. Doğrudan kalbinden konuştu ve hayat onları ayrı yollara sürüklemiş olsa da duygularının asla kaybolmadığını gösterdi. Hayranları, özellikle son açıklamasından sonra sözlerini Barın Baptisine hemen bağladı. Asla vazgeçemeyeceğim tek bir kadın var. Risk. Birçok kişi bu iki itirafın birbirleriyle ilgili olabileceğine ve internette mükemmel bir duygusal fırtına yaratabileceğine inanıyor. Sosyal medya, insanlar olası bir yeniden birleşme hakkında spekülasyon yaparken videolar, eski fotoğraflar ve paylaşılan anılarla dolup taştı. Eğlence uzmanları bunun muhtemelen sadece bir tesadüf olmadığını söylüyor. Halk, birbirini asla unutmayan iki kalbin sonunda geri dönebileceği için özel bir uzlaşmanın yolda olduğuna inanmaya başlıyor. Yağmur'a yakın kaynaklara göre, itirafı sadece derin duyguları değil, aynı zamanda bir iyileşme sürecini de gösteriyor. Yaşadığı tüm duygusal acılardan sonra, gerçek aşkıyla yeniden bir gelecek kurma fikri ona tekrar umut veriyor gibi görünüyor.